Oradan çıkmaya çalışacağız. Yukarı doğru yürümüyor. Bir dakika bakayım. Ha, tamam. Yukarı yürümeyeceğiz abi. Arkadaşları bulduğumuz yerden çıkıyoruz. Evet. Bir oturayım ben bir.
Geri dön git.
Evet. Nerede?
Dinlemedeyim aslında. Bu tarafa doğru gelin.
Buradan ineriz demişlerdir onlar.
Abla şu anda AFAD'daki abiyle konuştuk.
Ondan sonra daha zor bir yere geldiler yani.
Zaten şelalenin sonundaymış. Abi orası tepeye doğru tırmanıyor.
Evet, tırmanıyor şu an.
şu an Abi ışıklar fazla dağılmasın ya.
Nereye iniyor onlar orada?
Şimdi şurada yok. Hayır hayır, sol taraftan
Aşağı iniş yok. Şelale var.
Hayır.
Ay manyak mısınız buraya kadar geldiniz?
Nasıl?
Manyak mısınız buraya kadar geldiniz?
Mecburen yol bulmak için.
Şey nereden girdiniz? Bu yayla varmış yukarıda.
Ha, tepeden.
Yayladan değil mi?
Kestaneye bir taktık zaten orada kaldık. Bir daha da yukarı çıkamadık.
Asfalttan Toprak yola Sola şey giriyor, patika.
Aynen. Evet.
Toprak yol.
Evet.
Oradan en sona gittiniz, dereye mi indiniz?
Evet. Kestaneye doğru indik.
Tamam.
Ondan sonra yukarı çıkamadık.
Tamam. Bulundu diye şey
Hayır, buradan şimdi Hadi Pınar, senin arkanda kimse var mı?
Yok.
Tamam dur boşluğunu alayım. Hadi çekin.
Yavaş yavaş. Sıkıntı var mı?
Hadi Murat abi az kaldı.
Yaklaşık 2 saattir arama ve kurtarma çalışmaları sürüyor. Tabii ki JAK ekipleri hem de AFAD koordinasında.
Tamam duyduk. Daha yukarı sağ çaprazdan görüyoruz.
Yine arayacağım.
Ya vallahi 10 kilo 20 kilo kestane şimdi çile çekilir
Sergen.
Efendim?
Çocuğa ulaşamıyormuş Fuat abi ya.
Çekmiyordur.
İsmail ama. İşte abi.
Karınları çok aç. Var mı?
Var mı bir şey?
Kimsede?
Yiyecek bir şey.
Ağızlarına atmadı bir şey.
Yiyecek bir şey lazım.
Vallahi çok iyi olur. Çok aç.
Ha şunu verelim. Buyurun.
Geride kalanlar Kestane toplamaya geldik.
Neden gelmiştiniz? Korktunuz mu peki aşağıda aslında yolunuzu da kaybettiniz. Bayağı uğraştılar sizin için.
Korktuk, bayağı şey olduk ama sağ olsun kurtardılar.
Kaç kişiydiniz?
4 kişi.
Nasıl vakit geçirdiniz bu saate kadar? Neler yaptınız?
Durduk, gezdik. Topladık kestane. Ondan sonra buldular bizi.
Saat kaçta çıktınız yola?
Sabah 9'a çıktık buraya.
9'dan beri buradasınız.
9'dan
Korkmadınız mı?
Yok, korkmadık. Akşam oldu biraz şey olduk da. Kurtardılar sağ olsun.
Dere yatağından mı kurtardılar sizi?
Aynen, dere yatağından.
Korktunuz mu orada?
Yok, fazla şey olmadı.
Yaralanmanız var mı?
Yok. Ya, Allah'a şükür yok yaralanmamız.
Geride kalanlar var mıydı?
Alo.
Diğer arkadaşlarınız?
Onlar da geliyorlar, arkadalar.
Vallahi çok heyecanlı.
Dışarıda sağlık problemi yaşayan oldu mu? Bayılan olmuş diye duyduk biz ama.
Hayır, şu an yok.
Herhangi sıkıntı olmadı aşağıda.
Yok.
Hipotermi durumunuz da olmadı herhalde. Anında çıkarıldınız.
Hayır, hayır. Hayır.
Çok geçmiş olsun.
İşte o alanda bulundu 4 kişi. 2 kişi aynı aileden 4 kişi olduğunu Uludağ'da kaybolan
Arama kurtarma
Uludağ'da kaybolan 4 kişiye az önce ulaşıldı.
4 kişi az önce
Yaklaşık kayıp kişilere ulaşmaya çalışıyordu işte.
Bu noktada sağlıklı bir şekilde 70 kişilik bir
Gece kararınca yolumuzu kaybettik.
Korktunuz mu peki?
Ya tedirgin olduk. Giyen vardı biraz haliyle. Kendi çapımızda.
Bir hastalığı da varmış galiba özellikle biri. Nasıl sağlık durumu?
Şu anda biraz <clears throat> pekmez verdik. Su.
Neden gelmiştiniz buraya?
Hem hava değişimi hem de şey toplamaya.
Kestane.
Kestane.
Kaybolduğunuzu anladığınız an ne yaptınız?
Ya aslında geçemediğimiz bir yol vardı. Oraya hiçbir şekilde geçemedik. Geri dönemeyiz. Zifiri karanlık. Telefonumuz şarjı bitiyor. Olduğumuz yerde sabit bekledik. Dediğim gibi kendi çapımızda ufak çaplı ateş yaptık. Doğaya zarar vermedik. Isınmaya çalıştık. Tamamen bu.
Ekipler sizi bulduğunda ne hissettiniz peki?
Onlar da büyük özveriyle çalıştı. Jandarma, AKUT. <clears throat> Polis ekipleri sağ olsunlar. 112 de burada dahil oldu. Çekmediği dönemde telefonumuz yardımcı oldular sağ olsunlar.
Ne yiyip ne içtiniz bu saat boyunca?
İnan <laughs> samimi söyleyeyim, kestane topladık, pişirelim dedik, olmadı. Ondan sonra bir şey yemedik.
En çok zorlayan ne oldu? Hava da soğuktu.
Hava soğuktu evet. En azından hepimiz birbirimizi bilen insanlarız. O yüzden pek sıkıntı çıkmadı. Herkes birbirine kenetlendi. Çok.
Çıkmasa sen biraz yürüyebilecek misin?
Biraz dinleneyim.
Ambulanslar geldi.
Evet.
Yani hava karardıktan sonra zaten kaybolduk. O yüzden yolumuzu bulamadık.
Ekipleri aradınız. O 6 saatlik süreçte neler yaşadınız burada?
Sabit olduğumuz yerde kaldık çünkü kayadan aşağı atlamıştık. Bir daha yukarı çıkamadık. Olduğumuz yerde şey yaptık, konakladık.
Ekipler geldi, sizi buldu. Aslında bayağı bir telefon irtibatı koptu. Bir gitti geldi. Neler yaşadınız o anda?
Bir iki üç saat sonra şey yaptılar, buldular.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Rica ederim. Sağ ol kardeşim.
Geçmiş olsun.
Pardon. Tamam. Var mı peki? Böyle bir yere geldik.